Selamünaleyküm Kemal Dünya ailesi. Bugün sizlerle birlikte biraz değişik oyundayız. Kemik kır oyununu oynayacağız. Arkadaşlar videoya başlamadan önce ben bu oyunu oynuyorum. Güzel oyun diyorum ve takipçilerime neden göstermeyeyim diyorum. Ve ondan sonra da başlayayım dedim şimdi. Ben bunu oynadığım için para var yani arkadaşlar. Bak. Ah. Bir anda internet gitti zannettim. Şimdi atlıyorum buradan. Bakın. Kemik kırıyoruz sadece. Bu oyunda kemik kırıyoruz. Bak kemik kırıyoruz. Uf, kemiğim kırıldı şu anda. <laughs> Görüyor musunuz? Arkadaşlar Exo AP'lerden görmüşsünüzdür. Roblox karakteri Rıfkı diye bir Roblox karakteri var Exo AP'nin. Bir gün bu oyunu oynamış. Ben de niye çekmeyeyim dedim. Madem ben bu oyunu çok oynuyorum, size niye göstermeyeyim? Bir de özellikler var mesela. Mesela göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Aa, bu çok yükseliyor arkadaşlar. Yere düşelim mi arkadaşlar? Hadi düşeyim. Allah belanı. Bak şimdi bakın. Bakın görüyor musunuz? Uzaya uçtum. Of, fena kırdık ha. Bak bak bakın şimdi. Allah'ım bismillah. O neydi lan? Ananı. Ananı. Ananı avladını. Ananı avladını. O neydi lan? Oha. O neydi lan? Oha. Oha. Anasını satayım. Anasını satayım. Oha. 600 bin.
31 2328 dolar kazandım. Oha. Oha yani. Oha. Abi bu ne? Bir şey nemesine geçirdim mi ya arkadaşlar? Ondan noob sesi geldi ya. Ya ben noob sesini özledim ben. Vallahi bir şey diyeyim mi? Gerçekten noob sesini özledim. Arkadaşlar siz duymadınız. Arkadaşlar şöyle bir ses geldi. Diye bir ses geldi arkadaşlar. O şey kademeye geçersiniz tabii, siz de duyacaksınız. Ana! Şey açmayı unuttum. Oyunun müziğini açmayı unuttum. Ay kafama tüküreyim. Pardon. <laughs> 26 seviye oldum lan arkadaşlar. <laughs> Nasıl ulaştı ya seviye. Allah. Allahu Ekber. Allah. Çarptım. Çarptım. Allah. Ah. Abi bu oyun manyak galiba. Evet. Lan ben sesimi niye çıkartmıyorum? Arkadaşlar size bir tane oyun daha göstereceğim. Şimdi ona geçelim. Evet arkadaşlar oyunumuza geldik. Lan bana niye bunu veriyorsun? Şerefsizler. <laughs> Arkadaşlar kıyafetimi niye çıkardım? Arkadaşlar ben aslında Süper Lig ya pardon.
Ben bir oyunda çalışıyordum böyle. Onda hatıra kalma böyle kaslanma oldum işte <laughs> arkadaşlar. Ben eskiden kaslıydım arkadaşlar. Evet. Şu kedi kafası, hani Türkler kediyi sever ya arkadaşlar. Onun için koydum işte. Onun için yani. Biraz hata var yani. Şurada falan bir hata var da. Neyse. Bu oyunda ne yapıyoruz abicim? Hani bilek güreşi gibi oluyor ya arkadaşlar. İşte bununla alakalı. Arkadaşlar bakın. Şimdi gözünüzün önünde Kraken diye bir boss var arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde onu yeneceğim arkadaşlar. Bak şimdi, bakın şimdi, bak bak bakın. Kraken boss. Bak. Kocaman Kraken beni yenemiyor ya. Çünkü benim kolum fena büyük. İşte böyle olur oyun işte. Büyük güreşi sevenler böyle bu oyunu oynayabilir işte. <laughs> İşte burada ödüller var. Ona gerek yok abicim. Abi eskiden Roblox oynuyorsunuz. Bu oyunda şey veriyorlardı arkadaşlar. Monica Hedria diye bir pet veriyorlardı. Oğlum onun ismi ne ya? Eskiden oyundu. Bakın ücretsiz Domino's var burada. Zaten buna gerek yok ya. Benim bir sürü şeyim var arkadaşlar. Ah! Oyun yapımcıları bir de beleş demiş. <laughs> Beleş. <laughs> Annem bedavaya yerinde biz beleş diyoruz ya arkadaşlar. <laughs> Onu demiş. Bence çok komik detay olmuş yani Türkçe'de. Beleş. <laughs> Burada beleş yazıyor ya. <laughs> Abi efsane ya, efsane. Efsane abicim. Bakın mesela karakterim burada dikenli dikenli torbalar da çalışıyor. Bakın görüyorsunuz. Bakın çalışıyor. Burada kedi kafası var. Burada şey işiyor. İşte. İçecek falan içiyor. Neden içiyor yani? Yani çünkü kediler yani Roblox karakteri olduğu için öyle içsin dedim yani. Biz de burada ayaklanalım yani öyle dedim. Burada kedi bize izlesin yani.
Bir vücut, iki vücut. <laughs> Öyle olsun mu ya? Kedi ikinci vücut olsun ya. Arkadaşlar kıyafetlerimi niye çıkardım? Arkadaşlar burada şey donum gözüküyor. Olsun, boş verin. Burası Roblox'un hata. O yüzden üstünden giyiyorum arkadaşlar. Kıyafet falan giyiyorum arkadaşlar. O yüzden bakın sebebi işte bu yani. Abi burada niye hata var ya? Ya burada donum gözüküyor ya. <laughs> Karakterimin donu sarı renkte ya. Bu ne biçim bir şey yani. Arkadaşlar bunları nasıl aldım? Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyunda etkinlikler falan oluyor. Falan bir şey. Arkadaşlar bir keresinde şey gelmişti arkadaşlar. Roblox bize süre vermişti. O sürede bedava kıyafet, yok kıyafet değil, böyle vücutlar gibi bir şeyler veriyordu. Bu hariç arkadaşlar, şu kolu hariç de bedava kollar, bedava vücutlar falan veriyordu. İşte şey bizim ortamımız daha güzel olsun diye arkadaşlar. Ben de o sürede içerisinde bakın neler aldım. Böyle şeyler aldım. Hatta göstereyim mi arkadaşlar? Çok bir şey aldım ya. Çok fazla bir şey aldım yani o süre içerisinde. Göstereyim mi arkadaşlar? Hadi gelin göstereyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar satın alınan şeylere geldim. Arkadaşlar burada bir sürü şey aldım ya. Kameraman bile var yani o derece. Bakın bir sürü aldım arkadaşlar. Böyle kaç tane almışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 10, ha bu hariç. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 tane. Oha. Kafa vücutlarına gelirsek ooo bir sürü aldım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Arkadaşlar burada klasik kafa var ya. İşte Roblox getirmiş işte. Ulan saymayı unuttum. İşte bakın bir sürü kafa var burada ya. Abi limon adam var ya. <laughs> Memphis'ti bir de çok iyi ya. Bakın benim kullandığım kafa baby anahtar cat yani.
Eskiden ben de bunu kullanıyordum da bakın şöyle oluyordu. Böyle garip duruyordu arkadaşlar. Ondan bunu kullanıyorum. Bakın. Mesela panda da kullanabiliriz. Panda fena değilmiş ya. En güzel bu bence. En güzeli bu arkadaşlar. Bakın böyle kafalar falan. Oha, bu ne? <laughs> İskelet kafası gelmiş. Sonic. Squid Game'deki askeri. <laughs> Aman. Örümcek adam. Oo, çok şey gelmişti arkadaşlar. Arkadaşlar bunları alamıyorsunuz. Yapacak bir şey yok yani. Bakın Chapter Killer bile var yani. O derece yani. Bakın Chapter Killer. Oğlum bu ne lan? Chapter Killer içecek içiyor yani. Ne saçma. <laughs> İşte falan. Ondan sonra benim bu hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle kullanıyorum. Daha bir sürü kafalar var yani. Bir sürü. Bakın dünyadan falan şey gezegenler falan da var arkadaşlar. Bir dakika ya. Dünya nerede? Bakın. Ay. Güneş. Dünya falan. İşte. Arkadaşlar galiba kapanış videosunu yapalım mı? Hemen yapalım canım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.